Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte limonata yapacağız. Malzemelerimiz limon suyu, nane, yaş nane, soda, soda açacağı, şeker ve karıştırıcı. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta limonumuzla başlıyoruz. Şöyle açalım. Nasıl açılıyor ya? Heh. Şöyle koyuyorum içine. Allah, dışarı gitti. Görüyor musunuz? Dökülüyor. Nasıl dökülüyor? Şöyle. Yeter mi ya? Şöyle şöyle şöyle. Sık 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 sık. Tamam, yeter herhalde. Şunu kapattık. Bu arada bu buz gibi. Şimdi sodamızı ekleyelim. Şöyle. Şöyle ekliyorum. Oo. Hayır. Hayır. Lan lan lan, çekil ya. Hayır. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar şurayı temizleyip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geriden döndüm. Yani tezgahı temizledim. Ya biraya benziyor ya. Dibinde kalmıştı içtim. Şimdi şekerimizden koyuyoruz. Açıyorum. Açılırsa bugün. Heh, tamam. Kaşığı nerede? Ay, kaşığı yokmuş. Hemen şuradan kaşık alıyorum. Şöyle, heh, tamam. Buldum kaşığı. Şöyle bakayım tadına, bozulmuş mu? Şeker bozulmuyor ya. Şöyle şu bir. Şu iki. Şu da üç. Tamam. Allah. Ya abi. Taş, taş. Ay, çok ekşi. Arkadaşlar yine taştı ya. Abi yapma. Küçücük şeker ekledim ya. Küçücük. Evet arkadaşlar, şimdi sıra nanelerde.
Şöyle koyuyorum. İnşallah bu da taşmaz. Hadi bakalım karıştırırken ne yapacağız? Allah. Hocam buradan oraya nasıl nane uçtu? Şöyle koyuyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle kapatalım. Çekil bakayım. Biraz daha şeker koyayım. Şeker az. Yeter. Şöyle kapatıyorum. Bir sıkıca. Şimdi karıştırma işlemi. Tamam. Şimdi karışıyor. Karıştıktan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi karıştı. Bir de içine buz koyacağım. Şöyle durdurayım. Bu ne renk oldu bu be? Ya bu ne hocam ya? Biraz daha karıştırayım ben. Şöyle. Bu ne oluyor ya? Yukarısı kolaya benzedi. Bir dakika. Niye çalışmıyorsun sen? Ne oluyor oğlum sana? Aşağıda bir şeyler oluyor. Ne oluyor sana? Tamam, bitti. Daha fazla çalışmıyor makine. Yeter diyor. Yeter, sal artık beni diyor. Şimdi buzlarımı çıkartıyorum dolaptan. Nerede? Heh. Allah, ne düştü bilmiyorum. Şöyle buz kabım. Biraz bayağı pislettim ortaya. Şöyle. Burası da mutfakta yapıyorum ben. Abicim. Arkadaşlar. Dışına taşmış. Çok az buz var ya. Cam. Şimdi yaptığınız oldu. Neyse. Arada size demedim. Çık. Hah, çıktı. Şöyle. Daha içini açmadım. Allah geliyor. Patlıyor. Patlıyor. Ya hocam. Bu ne be? Hocam bu ne ya? Biraz insin. <coughs> Gazı yukarı çıkıyor mu bana mı öyle geliyor? Yukarı doğru çıkıyor da. Açarsam patlamaz değil mi ya? Ah! Şimdi şöyle buzlarımızı koyuyoruz. Sen daha yerin var mı? Sizce arkadaşlar var mı? Bence var. Aa, ayağıma düştü. Şeyin kapağı ayağım düştü. Evet arkadaşlar. Son bir kere bir tur daha karıştıracağım. Makineye bir şey oldu. Tamam, son bir kere daha çalış makine. Tamam. Yeter. Evet arkadaşlar. Şimdi bardağa koyup içme zamanı. Koyalım biraz. Güzel. Harika olmuş arkadaşlar. 9, 9,5. Limon suyundan ekleyin. Soda ekleyin. 4 kaşık şeker tatlı kaşığında. Bir tane buz. O kadar. Harika olmuş. Abi harika olmuş ya, bu ne? Neyse. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerik istiyorsanız like atıp abone olun. Ve bildirimleri de açıp orada tüm yazısı var. Tüm'e tıklarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Ka.